Tanrılar ateşi yalnızca kendilerine sakladı. Işık, bilgi ve medeniyetin gücü insanlardan uzak tutuldu. Ama Prometheus, bir titan olmasına rağmen insanların çaresizliğine kayıtsız kalamadı. Sessizce Olimpos'un zirvesine tırmandı ve tanrıların kutsal ateşini çaldı. Meşaleyi tutuşturduğunda sadece bir kıvılcım değil, umut, direnç ve özgürlük de yanmaya başladı. Zeus'un öfkesi korkunçtu. Gökyüzü karardı, şimşekler çaktı. Prometheus'u yakalattı ve Kafkas Dağı'na zincirletti. Sonsuz bir cezaya mahkum etti. Her gün bir kartal gelip karaciğerini parçalayacak, her gece o yara yeniden iyileşecekti. Sonsuz acı, sonsuz döngü. Ama Prometheus susmadı, haykırmadı. Gözlerinde hem acının hem de kararlılığın yanan bir ışığı vardı. Çünkü o, tanrılara başkaldıran ilk özgür ruhtu. Her damla kanında insanlık için bir isyan saklıydı. Ve sonunda onun meşalesinden yükselen alev tüm dünyayı aydınlattı. Gecenin karanlığında bile bir ışık vardı artık. Çünkü Prometheus bir tanrıydı. Ama asıl kahramanlığı insanlığı seçmesiydi.